Selam, merhaba. Bugün R eğitim serimizin ikinci videosundayız. Burada bugün göreceğimiz şeyler birkaç tane grafik falan yapacağız. Bu sağdaki grafiği yapmayı öğreneceğiz bugün. Bu sağ alttaki grafiği nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Daha sonrasında bu şeyi göstermek istiyorum sana. Bu solda gördüğün bu kodlarımızı ben düzenledim. Bak buraya ne kadar güzel yaptım. Bunları ben web sitesine yükleyeceğim. Web sitesinde görebileceksin. Ne güzel olacak. Orada teker teker indirebilirsin. Tabii kaydolman gerekiyor. Daha web sitesini yayınlamadım. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Onu yayınlayınca görürsünüz. Şimdi ben direkt konuyu uzatmadan geçeyim direkt şeye. Yeni dosyamızı oluşturdum. Bu arada bunları kaydederken bir bize dili seçeneği geliyordu ya. Onu UTF-8 yaparsanız bu Türkçe karakterleri daha güzel algılıyor. Onu öyle yapın. O çok daha iyi oluyor. Neyse, videoya gelelim. Biz burada şimdi grafik yapmak için biz bir önceki videoda hist kullandık. Hist diye bir şey vardı. Önce datasetimizi tamamladık. Ben önce şurayı silmek istiyorum. Daha temiz bir çalışma ortamı, daha sıfırdan bir kod yazabilmek için sizinle beraber. Şimdi bir tane dataseti tanımlayayım önce. My dataset diyeyim. My data. Bu arada bunları böyle alt tire de koyabilirsiniz. Onlar da çok kullanılıyor. My data eşittir dedim. Buraya C'mi tanımladım. C'min için ben argümanlarımı vereceğim. Burada sayılarımızı verelim. 100, 70, 80, 60, 40 ya da 50, 80. Ne olsun? 1, 2, 3, 4, 6 tane oldu. 2 tane daha ekleyeceğim. Tamam. 2 tane daha ekledim. Bunlar böyle. Şimdi geçmeden önce bir grafiğimize, pie chart'ımıza pie'ı da şöyle yazıp bu arada my data'yı içine atarsak şöyle bizim pie chart'ımız oluşacak. Ama ondan önce biz bir önceki videoda sort diye bir fonksiyon görmüştük. Onun haricinde ben order diye bir şey de göstermek istiyorum. Biraz karışacak, hani video ile alakası yok. Ama böyle bunları adım adım aklıma geldikçe göstereceğim. Buraya order yazalım. Order diye bir şeyimiz de var bizim. Fonksiyonumuz daha önceden tanımlanmış. Sort'un aksine bu indeks sıralaması yapan fonksiyonumuz bizim. Ben göstereyim. Gösterdiğimde daha iyi anlayacaksın. My data dedim. My data. Şimdi bunu biz yine order ile sıraladık. Sıraladık ama neye göre sıraladık? Gördüğün gibi içerideki değerler çok büyük. Ama yani burada anlamsız bir şey çıktı. Burada indekslere göre sıralanıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. indeks. En küçüğü 8. indeksmiş. 40 gördüğün gibi. Sonra ikinciye 5 gelmiş. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 50 değeri var. Onunla aynı değerde olan 7. indekste yine bir 50 değerimiz var. Onlar da ikinci ve 3. sıraya yerleşmişler. Bunu indekslerimizi görmek için, yani kaçıncı indeksin en büyük olduğunu görebilmek için kullanacağız ileride. Şimdi sort'un zaten sort'u biliyoruz. Sort'u bilmiyoruz herhalde. Onu göstermedim. Gösterdim dedim de herhalde göstermedim. Bilmiyorum tam. Ben yine de göstereyim. Hatırlamış olalım. MyData bunu sortladığımızda böyle bir şey oluyor. Yani bu direkt bizim indeksleri değil, indeksleri değil, key değerlerini alıyor. Bunları tekabül eden, yani aslında key değerleri de denemez. Bildiğin değerleri alıyor, sıralıyor yani. İndekslerin karşısındaki değerleri sıralıyor. Biz aslında bir array oluşturduğumuzda burada aynı şekilde MyData karşısında bir değer var ya. Bu bizim array'imizin içinde aslında mesela birinci değerimiz bizim ne oluyor? Şu, bunun key'i bu dizimizin birinci indeksi. Aslında derleyici buna burada böyle çalışıyor. Yani birinci indeks dersen, MyData'nın birinci indeksi dersen, örnek veriyorum MyData yazalım. MyData birinci indeksini belirtmek için bunun köşeli parantez koyuyoruz, 1 yapıyoruz. Burada bunun birinci indeksini yani ulaşıyoruz ve bu bizim key değerimiz oluyor. Bunu yazdırdığımız zaman 100 değerine ulaşacağız. Bak bu da güzel oldu. Burada şey yapmış oldum, öğretmiş oldum. Şimdi sort şeyimiz var bizim. Bir videoya bakmak istiyorum, çalışıyor mu? Çalışıyor, tamam, devam edelim. Sort'umuza geldiğimiz zaman sıralıyor ama biz bunun küçükten büyüğe değil büyükten küçüğe sıralamasını istediğimiz zaman decreasing yapıyoruz. Burada bize decreasing parametresini vermemizi istiyor. Bunu ayrıca şöyle şurada da görebiliyor muyuz? Ona da bakmak istiyorum. Sort. Aynen. Önce x'i diyor. Bakın buradaki şey sarı şeyimizde. X diyor. Daha sonra decreasing false ya da true yaparız burayı. Burayı fark etmez yani. Gel yapam. T. Hop. Ne oldu? Büyükten küçüğe sıralandı. False yapın. Hop. Küçükten büyüğe sıralandı bu sefer de. Sort da buna yarayan bir fonksiyonumuz bizim. Ben yine bunu bunlar gibi notlar halinde vereceğim. Bunları da web sitesinde indirebileceksin. Şimdi pie'ımızı yaptık. Pie'ımız geldi. Bu şekilde oldu. Buna bir true ya da boş verin. Böyle aynen. Burada şimdi bizim ilk değerimiz 100 ki burada en büyük alanı kaplayan da birinci numaralı indeksimizde duran değerimiz. Ama biz burada buraya label tanımlamak istiyoruz. Label'sız grafik mi olur? Olmaz. Label verelim. Pie'ımız bizim birden fazla argüman alabiliyor. İlk argümanı ana argüman olan bir array alıyor. Bu array'in şeylerine göre, büyüklüklerine göre, içindeki değerlerin büyüklüğüne göre bir şey yapıyor, sıralama yapıyor.
Şimdi ikinci argümanımızı verelim. İkinci argümanımızı nasıl veriyoruz? Ben buraya pie yazdım. Pie yazarım. Şöyle koyarım. Labels. Labels diye bir argüman alıyormuş. Labels'sız grafik mi olur? Olmaz. Labels tanımlayalım. Bu bizim neyimiz olsun? Ne oranı? Cinsiyet oranı. Cinsiyet oranı olsun. Birden fazla cinsiyetimizin olduğu bir dünyadayız. Öyle. O yüzden yok. Böyle olmadı tabi. Bu yanlış oldu. Niye böyle oldu? Buraya revenue per year yazsak. Per year. Ve bizim şöyle bir olay var. Label bu label değil. Ben onu karıştırdım şu an. Sizinle de deneyimlemiş oldum. Bu label bizim buradaki 1, 2, 3, 4 bunlar bizim indekslerimiz de aslında. Yani örnek veriyorum, bunu sileyim. Burada mesela bir yerine bir şey gelecek. Onun için de şurada ayrı bir array tanımlayalım. Ne olsun? Hemen tanımlayayım burada. Yıllar olsun. Daha kolay olur. Hemen yazarım böyle. Years yazayım. Years. Buraya hemen C'mizi açtım tanımlamak için ve sıra sıra girmeye başladım. Tabi bu label olduğu için buna string tipinde veri vereceğiz. 2001 olsun. Şöyle de virgül koyayım. Kopyala yapıştır yapabileyim hızlıca. Şöyle yapalım, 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 yapalım. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tanesini sileyim. Şöyle bunu 2, 3, 4, 5. Aman neyse. Yani. Şimdi buraya bunu geldiğimde labels kısmına years'ı yazdığımda her şeyin labels olacağını düşünebilirim. Ama girdiğim zaman years tanımlanmamış. Hop, bu da bize bir ders olsun. Buraya hemen tanımlamamız gerekiyor bunu. Şimdi yaptığımız zaman bak ne güzel oldu. 2001'den tabi birden fazla olduğu için böyle saçma bir görüntü oldu. Ben bunu düzeltmek istiyorum. Kötü oldu bence. 7 olsun, bu da 8 olsun. Tamam, ne güzel oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daha sonrasında bizim ana bir şeyimiz olacak. Burada da ana bir label'ımız olacak. Bu neyin grafiği? Ne anlatıyor bize burada? Ne olabilir? Facebook kullanıcı oranı. Facebook aktif kullanıcılar. Tabii Türkçe karakter girmeyelim. Bunu yanlışlıkla kaydediyorum. Şöyle. Tamam. Aynen öyle. Ne güzel oldu.
İlk şeyimiz tamam. Daha sonrasında buna biz farklı argümanlar da verebiliyoruz. Radius diye. Şu an radius çok güzel. Bence bu hiç kullanılacak bir argüman değil yani, öyle söyleyeyim. Buna mesela 0.9 verdiğin zaman büyüyor. Yani birazcık daha büyüse kötü duracak. O yüzden hiç gerek yok. Ben py'ı burada bitireceğim. Bunları R dokümantasyona ulaşabilirsiniz okumak için. Bak ben yine py yazacağım buraya. Her seferinde gösteriyorum. Okumak çok önemli. Oku, oku. Burada F1'e bastığımda yardım gelmiyor. Ama yani burada bir sürü argüman alabildiğini görebiliyoruz. Yani clockwise diyor. Bunu true yaptığında, false yaptığında işte tersine döneceğini anlayabiliyorsun. ChatGPT de kullanabilirsin. Ne argümanları almak istediğini öğrenmek için bir sürü milyonlarca argümanı var. Her fonksiyonun milyonlarca argümanı var. Biz sadece gerekli olanları kullanacağız. Bize ne gerekiyor burada? Bunlar gerekiyor. Bir sonrakine geçeyim ben direkt. Bir sonraki şeyimize geçeyim. Bar plotumuz var. Ben bar plota direkt datamı vereceğim bu arada. Bakayım vereyim. Datamı verdiğimde böyle bir şey çıkıyor. Her fonksiyon en başta datayı alıyor. Sonra ona göre böyle değerlere göre grafikler çıkartıyor. Ama tamamen bomboş bir grafik bu. Biz bunu süsleyelim şimdi. Nasıl süsleyelim? Labels'larımızı girelim. Bizim labels'ımız hazır zaten. Burada labels mı giriyoruz buna da? Yok, buraya labels girmiyoruz. Buraya ne argüman alıyor bu? Bar plot yazalım. Görelim hemen. Yükseklik alıyor. Bir de yanılmıyorsam daha fazla göstermesi lazım ama göstermiyor. Yani neydi ki? Xlab. Aynen, Xlab. Buraya X label. Yani X ekseninde duracak label'ları gösteriyor. X ekseninde duracak label'larımız bizim years olsun. Years. Years olsun. Aynen. Böyle yaptığımız zaman kötü bir görüntüye sahip oluyoruz. Bunu düzelteyim ben. Şöyle alalım. Bunu da şöyle yapalım. Ylab. Ylab. Kafam karıştı. Ylab. Heh. Buraya da ne olsun? Bizim mydata olsun. Bu niye böyle oluyor? Bunu hiç anlamadım. Allah Allah. Devam ediyoruz. Saçma. Yani ben yanlış yapmışım. Unutmuşum bunları. Hemen araştırdım, öğrendim. Ne oldu? Xlab'a buraya X eksenimizin ne temsil ettiğini, yani buraya yılları temsil ettiğini koymak için buraya yıllar diyelim. Tabii Türkçe karakter yine kullanmayayım. Kullanmamak önemli. Y-Lab'a da bunlar bizim eksenlerimizin ne anlamı ifade, ne şey ifade ettiğini göstermek için. Mesela aşağıda yılları gösterdiğini göstermek için oraya yıllar yazdıracağız. Gösterince göreceksiniz zaten. Buraya da Y-Lab yapalım. Y-Lab'ımıza da ne olsun? Buraya satış oranı. Satış oranı. Satış oranı.
Yapalım. Bak ne güzel oldu. Buraya şimdi şöyle bir argüman ekliyormuşuz. Names.arguments diye. Bu sefer buraya years'ı gireceğiz. Olacak. Years'ı girdim. Oldu. Aynen ne güzel oldu. Burada düzenli bir grafik elde etmiş oldum. Ne oldu? Satış oranı yıllara göre grafiği ortaya çıktı. Tabi bu neyin grafiği? Yine hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Buraya main girmezsek hiçbir anlam ifade etmez hiçbir şey. Main çok önemli. Neye girelim buraya? Facebook. Face yeter be Facebook'tan. Ne olsun? X market. Market. Market satış oranı. X market satış oranını görmüş olduk. Label'lar çok önemli. Dikkat ediyoruz. Ben şimdi burada farklı bir şey daha göstereceğim. Bu biraz dikkatli. Buna çok iyi odaklanın. Odaklan yani. Şimdi matrix tanımlamaya göstereceğim. Matrix'te de çok güzel bir histogram grafiği. Yani videonun başında gösterdiğim histogram grafiğini çıkartacağız. Matrix nasıl tanımlanıyor? Önce bizim bu datamızı 3 katına çıkartayım ben. 3 kat daha büyük bir dataya sahip olalım ya da o zaman çok karmaşık olur. Bizim burada 8 tane var ya, bundan 12 tane olsun istiyorum ben. 60 olsun, 50 olsun, yeniden hep aynı değerler olmasın. 120 olsun, bir de 40 olsun. Ben ne olur ne olmaz yeniden saymayacağım. Şöyle yapsam kaç tane olduğunu gösteriyorum burada. Aynen 1 ile 12 arası diyor bak burada zaten. 12 tane değer tanımladık. Şimdi matrix diye bir komut var. Bizim matrix tanımlamamızı sağlıyor. Bunu mydata 2 diyeceğim tabii. Bununla karışmasın. Bak onun üzerine yazıldı. Buna da dikkat edelim. Mydata 2 diyeceğim. Bu datayı biz matrix alabilmek için şöyle. Matrix diye bir komutumuz var bizim. Matrix diyoruz. Mydata diyoruz. Burada matrix tekrar yazayım bir. Orada çok güzel bir şey gözüküyor. Matrix diyeceğim. Yine sarı alan benim favori alanlarımdan. N row diyor, n col diyor. Yani number of column, number of row diyor. Kolonların yani sıraların ve kolonların sayısını vereceğiz o argümanlarda. Buraya tekrardan şunu sileyim. Bu gereksiz oldu. Şurada pie da çok gereksiz duruyor. Onu da silelim. Yanlış yaptım. Ben bunları zaten çok güzel düzenleyip atacağım. Oralardan kontrol edebilirsin. O web sitemden. Şimdi kaç tane kolon olsun? N row, n row. 3 sırası olsun. N col. N col kaç kolon oluyor? 4 de kolon oluyor zaten. <clears throat> Ne oluyor? Böyle tam böleni değil diyor. Niye öyle diyor? İşte bak sıkıntı. Böyle tanımlamak sıkıntı. Matrix'i böyle tanımlamayacaksın. Matrix'i nasıl tanımlayacaksın? Geleceksin bu C'yi bunun içine yazacaksın. Siz de böyle yapın. Yani böyle yapmak en sağlıklısı.
Ben şimdi burada düzgün bir matrix görünümü elde etmek istiyorum. Yani benim gözümde olsun. Matrix'in nasıl oluşacağı gözümün önünde olmasını istiyorum. O zaman geleceğim buna. Şöyle enter basacağım. Ne istiyorum ben? 4 tane kolon mu istiyorum? 4 kolon olacak. Şöyle. Hiçbir şey fark etmez. Ha aşağıda olmuş ha yukarıda. Şuradaki virgül bizim için yeterli. Şu aradaki boşluk, yani şuraya zilyon tane boşluk koysam gram hiçbir şey fark etmeyecek. Burada 4 tane olsun. Burada 4 tane olsun. Burada da 4 tane olsun. Şimdi ben bunu böyle tanımlarsam çok daha sağlıklı olacak. My Matrix diyeyim buna da. My Matrix. Tanımladım. Bak ne güzel matrixim tanımlandı. Şimdi buraya öğrendiğimiz bir şey. Noktalı virgülü koydum. My Matrix yazıyorum. My Matrix'i koydum. Ne olarak gösterdi bize burada? Tabi nrow ve ncol vermediğim için ne yapmış? Bir kolonda birden fazla sıra yapmış. Şimdi buna argümanlarını vereyim. Argümanlarımız ne olsun? Nrow. Nrow'umuz kaç sıramız olacak bizim? Benim beynim basmıyor. 3 tane sıramız olacak yani. N tane de kolonumuz. Yani kaç tane kolonumuz olacak? 4 tane de kolonumuz olacak. Heh, bak ne güzel oluştu. 160. Tabi buradaki görünüme uyması gerekiyor. Tabi pardon, uymaması gerekiyor. 150, 60, 170, 80. Ne oluyor burada? Önce bizim kolonumuzu dolduruyor. Yani 100 bizim ilk kolonumuzun ilk değeri. Sonra 70 geldi. 70 önce birinci kolonu dolduruyor. Unutmayalım. Daha sonrasında 80 oldu. Peki buradaki görünüme uygun oldum? Hayır. Bunu ne yapıyoruz? Burada bizim bir tane argümanımız var. Bu argüman bizim bu görünüm sayesinde, bu görünümle aynı matrix elde etmemizi sağlıyor. Böylece çok daha kafaya oturabilir matrixler. Çok daha böyle gözümüzle görebilir, yazarken görebileceğimiz matrixler oluşturabiliriz. Tabii onun için şöyle bir argüman girmek gerekiyor. By row. By row. Yanılmıyorsam by row. Aynen. By row true muydu false muydu ona bakalım. True'ymuş. By row sırayla. Önce sıraları doldur. True. Buna true dersen önce 100 oluyor. Daha sonrasında 70 değerini alıyor. Hop buradaki sıra. Önce sıraları dolduruyor kral. Onu şey yapmayalım. 80, 60. Bu sonra aşağıya geçiyor. Böyle böyle oluşuyor. Şimdi ben bununla bir tane histogram yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Bundan sonra gelecek video çok önemli bir video ya da olmasın. Bundan sonraki videoyu da yine böyle grafikler üzerine birazcık daha durayım. Daha sonraki 4. ya da 5. video olması gerekiyor. Onu sakın kaçırma. O çok önemli bir video olacak. Yani orada kullanacağımız temel bizim, yani frekans tabloları oluşturacağız. Orada kullanacağımız temeli sonraki videolarda hep göreceğiz. O yüzden orada bir eksik oldu mu çok sıkıntı çıkıyor. Tabii hep eksik olacağız ama yani geri dönüp dönüp o notlara bakacağız. Notlarımızdan tekrar tekrar öğreneceğiz. Önemli olan bu yani.
Sonra gelelim biz burada bar plot oluşturalım. Videonun başındaki bar plot da oluşturup bitireceğim. Burada ilk argümanımız bizim matriximiz olacak. Matriximizi verelim. Bakalım nasıl bir görünüm oluşuyor. Tabi burada matrix yazarsam ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. My matrix yazacağım. Bak böyle bir görünüm elde ettik. Bunun renkleri çok kötü. Buraya renk tanımlayalım. My colors diyeceğim. Ben her şeyi my ile tanımlıyorum. Seviyorum. Java'dan öyle alıştım. My colors diyeceğim. Ne olsun? Red diyeceğim. Şöyle güzel güzel red olsun. Ne olsun? Blue olsun. Yeşil dersem iki, üçüncüye çok sade bir insan olacağım. O yüzden ne olsun? Purple. Purple. Purple olsun aynen. My matrix olsun. Sonra buna yine aynı şekilde argümanlar verelim. Argümanlarımız yine buradaki bar plot'ta aynı olacak. Yani şu argümanlarımız ne olacak? Ylab, ylab. Ylab'imiz ne olsun? Yine aynılar olsun. Bunları ben kopyalayayım, yine yapıştırayım. Aklıma bir şey gelmiyor. Böyle şey zamanlarda hiç yaratıcı olmuyorum gerçekten ya. Şöyle gireyim. Tamam. Ne oldu? Yıllar satış oranı. Bir tane de çok orijinal bir main'imizi koyalım. Face X Market. Haze Up olsun marketimizin ismi. Ya da X Market. Yine kaydettim. Alışmış elim. X marketimizin satış oranını görüyoruz. Peki bunun renklerini nasıl vereceğiz? Colors argümanı ya da col mıydı colors mıydı hatırlamıyorum. Bakalım. Önce col verelim. Col versem saçma olur bence. A vectors of colors. Aa, kalmış, tamam. My colors verelim. My colors. My colors tabi tanımlamazsam böyle olur. Niye olmuyor? My colors. Ha. Ha. Ne güzel. Şimdi. Hep bu JavaScript'te bir web sitesi hazırlıyorum. Şimdi size işte bu şey notları falan kaydedin diye. Ondan CTRL-S yapıyorum, aklımda kalmış. Böyle ne güzel grafiğimiz de oluştu. Burada sanki ben aşağıda eksikler hissediyorum. Oraya da names argümanımızı vereceğim. Names nokta argüman. Buraya da years. Hop. Ne oluyor? Niye almadın abi argümanımı? Buraya names nokta arg. Years. The years olacak abi. Niye olmuyor? Olmuyor valla. Ha, çünkü 4 yılımız var bizim. Mantıklı değil mi? Mantıklı. Buraya hemen gelelim. Bu years 2'yi tanımlayalım. Years 2 tanımlayalım. Years'ı oynatmayalım orada. 4 tane argüman olsun. Tak tak. Mis gibi abi. Mis gibi oldu. Mis gibi grafiğimiz var. Daha sonraki videoda daha güzel grafikler de göreceğiz. Bugün çok güzel bir gün. Benim keyfim yerinde. Umarım senin de öyledir. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.